Evet, tanjant B A D açısını soruyor arkadaşlar. Geniş açı olduğu için tanjant ne olacaktı arkadaşlar? Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayanların tanjantları birbirinin eksilisine eşit olacaktı değil mi? Birbirinin eksilisine eşit olacaktı. Yani ben buradaki geniş açıdan bulamazsam bunun dar açısını kullanarak da ne yapabilirim? Açıyı bulabilirim. Sadece önüne eksi getireceğim. O zaman hemen direkt üç şıkkı eledik arkadaşlar. Negatif olduğu için ya A olacak ya B olacak. Yamuk sorularını çözerken arkadaşlar paralel kenar artı üçgen yaparak çözün her zaman. yüz altmış ise burada yüz altmış. O zaman buraya ne kaldı? yüz kaldı. Burada yüz yirmi ise burada ne olacak arkadaşlar? yüz yirmi olacak. Evet. İkizkenar üçgen görünce dik atıyorduk. Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. altmış, altmış. Ne özel üçgenimiz vardı? altı, sekiz, on üçgenimiz vardı değil mi arkadaşlar? Evet. Şu üçgende arkadaşlar burası alfa ise bakın şurası alfa ise ters açıdan burası da alfa olur mu? Evet. Burası yüz, burası yüz yirmi, burası da yüz arkadaşlar. Şimdi ben şu yüksekliğin seksen olduğunu biliyorum. Bir de şuradan yüksekliğimizi bulalım. Buranın yüksekliği ne olur? Alanı buradan bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani şuranın yüksekliğini zaten seksen olduğunu biliyoruz. Nokta nokta olan yerin. seksen çarpı yüz yirmi bölü iki alanı veriyordu. Alanı ikinci yoldan h çarpı yüz bölü ikiden de bulabilir miyim? Bulabilirim. iki sıfır giderse arkadaşlar h'ımızda ne kalır? seksen doksan altı kaldı. Yani h'ımız doksan altıymış. Bir özel üçgen düşünün. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Rexona yedi, yirmi dört diyordum. yedi, yirmi dört, yirmi beş. dört katını yapar arkadaşlar. yirmi sekiz dört katı doksan altı dört katı yüz. Bakın doksan altısı var, yüzü var. O zaman buraya ne gerekiyor? yirmi sekiz gerekiyor. Bize tanjant B A D'yi soruyordu. O zaman tanjant alfamız karşı bölü komşu. Yani tanjant alfa ne oldu arkadaşlar? doksan altı bölü yirmi sekiz. Sadeleştirirsem dörde bölersem yedi. dörde bölersek ne yapar arkadaşlar? yirmi dört yapar. Negatif olduğu için ne olacak arkadaşlar? Eksi yirmi dört bölü yedi olacak. Şekildeki Ali Filiz Nermin arasındaki uzaklık gösterilmektedir. Nermin'in Ali ve Filiz arasındaki oluşturduğu açının kosinüsü nedir? Yani bize kosinüs alfayı soruyor arkadaşlar. Bu tip sorularda da arkadaşlar bir tane alfadan varsa iki alfaya benzetmek için bir tane alfalık daha almamız gerekiyor. Yani ikizkenar yapmak için alfa alfa iki için açının toplamı bir dış açıya eşitti. Bakın bir ikizkenar daha yakaladım. O zaman burası sekiz ise burası da sekiz. Burası da ne yaptı? sekiz yaptı. İkizkenar üçgen görünce tepeden tabana bir dikme atıyorduk. Tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Bize kosinüs soruyor arkadaşlar. Kosinüs komşu bölü hipoydu. Yani altı bölü sekiz. Sadeleştirirsem ne gelir? üç bölü dört gelir arkadaşlar.
Evet, kosinüs A eksi B'nin açılımı neydi arkadaşlar? Kös kös oturuyor, sinsi sinsi gülüyor diyoruz. Kosinüs A eksi B, kos A çarpı kos B eksi ise bu ara burası artı oluyor arkadaşlar. Sinüs A çarpı sinüs B diyoruz. Kös kös oturup sinsi sinsi gülüyor. Evet arkadaşlar, şimdi sinüs A artı B tek tek vermiş, kosinüs vermiş. İki tarafın parantez karesini alabilir miyim? Evet, iki tarafın parantez karesini alalım. Birinciyi sin kare A artı iki tane sinüs A çarpı kosinüs B artı sin kare B eşittir bir bölü dört. İkincinin parantez karesini alırsam kos kare A artı iki tane kosinüs A çarpı kosinüs B, şurası sinüsmüş, düzeltelim. Artı kos kare B eşittir iki bölü dört. Bu iki denklemi taraf tarafa toplarsam arkadaşlar sin kare artı kos kare neydi? bir. Burayı da iki parantezine alırsam sin A sin B kos A kos B, yani kosinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs A çarpı sinüs B. Zaten bana da burayı sormuyor muydu? Evet, bu ifade kosinüs A eksi B'ydi değil mi? Burayı soruyordu. Artı sin kare artı kos kare yine neydi arkadaşlar? bir. Topladığım zaman paydaları aynı, üç bölü dört. bir bir daha iki yapar arkadaşlar. Diğer tarafa atarsam iki tane kosinüs A eksi B eşittir üç bölü dört eksi iki. Payda eşitledim. dört ile iki kere dört sekiz. Eksi beş bölü dört oldu arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman kosinüs A eksi B'miz eksi beş bölü sekiz gelir arkadaşlar. Şekildeki kanalizasyon borusuna teğet bir tahta parçasının kesiti görülmektedir. Buna dondurma külahı diyorum arkadaşlar ben. Çok kullanacağız. Şu dondurma külahının uzunlukları birbirine eşit. Yani bu tahta parçasının uzunluğuyla burası birbirine ne olacakmış? Eşit olacakmış. Tahta parçasının uzunluğu altı metre olduğuna göre şöyle bir kuralımız var. Tam merkezden geçerse arkadaşlar açıortay olacaktı. Çünkü açıortayın ispatı buradan geliyordu. Açıortaydan çünkü kollara inilen dikmeler dik ve eşitti. Burası da ne olacakmış? Açıortay olacak. Şimdi tam O noktasından geldiği zaman buralara otuz altmış doksan üçgeni gelecek. Merkezden de teğete ne yapıyorduk? Dik atıyorduk. Şimdi tahtanın uzunluğu altı metre olduğuna göre altmışın karşısında altı varsa otuzun karşısında ne olur arkadaşlar? altı bölü kök üç olur. altıyı üçe bölersem iki. iki kök üç. Yani yarıçapı ne bulduk arkadaşlar? iki kök üç bulduk. Aynı zamanda bu bizim y'miz değil mi? Yani x'imiz altı, y'miz de neymiş? iki kök üç. R'miz de iki kök üç. Evet, çember denklemini yazalım şimdi. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir neydi? R kareydi. O zaman x eksi altının karesi artı y eksi iki kök üçün karesi. ikinin karesi dört, dört kere üç ne yapar? on iki yapar.